Şimdi olduğun gibi olmakla alakalı bir sorun var tabii. Ee, bu sorunla alakalı e, şunu söyleyebiliriz ilk başta. Bu söz şeyde e, Mevlana'nın Mesnevisinde gibi bir yerde geçiyordu. Tam böyle geçmiyor tabii ki. Ee, ama yani buraya çıkıyor yine, kapıya çıkıyor. İşte dost doğru ol, münafık olma gibi. Yani yalan söyleme, hep doğruyu söyle falan gibi bir anlatım vardı benim gördüğüm. Ee, ama ben burada daha çok şeye odaklanacağım yani. Burada sonuç olarak olduğun gibi olmak ve göründüğün gibi görünmek gibi bir e, anlatım var. Ya da atasözü olarak da geçmiş. Atasözü, T D K'da atasözü olarak da geçiyor. Ama genel olarak düşündüğümüz şey nedir bunda? İşte yalan söyleme yani. E, doğruyu söyle işte. Dost doğruyu söyle. Özün gibi olsun. Şimdi burada sorun şu. İlk olarak. Bir kere öz. Şimdi olmak dediğimiz şey aslında bir özü nitelemektedir diyebilir miyiz? Zor olsa da diyebiliriz. Çok tartışmalı bir mevzu yani. Öz var mıdır yok mudur? Eğer varsa nasıl kanıtlayabiliriz? E, kanıtlayamayız. E, çünkü bir şey söylemek bunun hakkında olmayan bir şey, somut bir şey, somut olmayan bir şey hakkında bir şey söylemek büyük sıkıntı. Diyelim ki yok. Öz diye bir şey yok. O zaman toplumsal diye bir şey var. Toplumsal dediğimiz şey de zaten çevre falan. Çevre, dil, kültür. Değil mi? Mesela yani toplamda siz bir habitustan bahsedebilirsiniz. Yani habit alışkanlık, habitusu da e, çevre alışkanlığı diyebiliriz mesela. Bunu böyle çevirebiliriz. Yani siz çevrenizdeyse osunuzdur gibi bir anlatıma gideriz. Toplumsalda öyle bir sorun var. Şimdi o zaman öz yoktur, toplumsal vardır. Yani sen çevrenin bir ürünüsündür. Senin aslında karakter dediğin şeyi oluşturan şey toplumsaldır diye bir anlatıma gitmek zorundayız. Şimdi bunu antikler şöyle tartışmış mesela. Etos demiş. Bu etos dediğimiz şey iki, anla- iki manaya geliyor. Hem karakter hem de gelenek, görenek, adet vesaire. Yani yasaların alanı, ahlakın alanı diyelim. Ki etik dediğimiz mevzu da oradan gelecek zaten. Bu kökene dayanıyor. Şimdi bunların ikisinin birleşimi aslında bir etostan bir etosu imgeliyor diyebiliriz. Yani aslında dışsal ama içsel oluyor. Hem dışsal hem içsel. Dışsalın içselleştiği ama içselin dışsallaştığı diyebileceğimiz bir alan mı? Bu bir e, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkıyormuş gibi bir soru aslında. Neden böyle bir soru?
Çünkü eğer senin karakterini topyekün gelenek yani ya da yasalar ya da çevre inşa ediyorsa bu geleneği kim inşa ediyor? Yani bir tane birisi var burada. Böyle birisi gelenek diye bir şey icat ediyor. Herkes uyuyor. Buna nereden e, geliyor bu? Vahiy mi geliyor? Şimdi bu tartışmada da böyle bir sorun var işte. Toplumsal dediğimiz tartışmada. Yani her şey toplumsalsa, toplumsal karakteri belirliyorsa, çevre karakteri belirliyorsa o zaman e, toplumsalı kim belirliyor? <laughs> Gene aslında belli bir karaktere sahip birisi belirliyor. Yani o zaman gene bir e, saçma soruyla karşılaşırız. E, İlk ne abi? İlk kim? İlk neye göre bunu yapmış ya? <laughs> Değil mi? Bunun cevabını bulamayız. Bak böyle bir şey yok. Bunu zaten kimse bulamaz. Bu arada bunun cevabını. Hazreti Adem falan mı diyeceksin? İşte Adem Havva'ya, Havva Kabil'e, Habil'e falan. O hikayeyi mi kullanacaksın? Zaten o hikayeyi kullanırsan patlarsın. Çünkü onun bir kanıtı yok zaten. Daha doğrusu herhangi bir anlatımın da aslında yani ilke dair anlatımlarının hiçbirinin kanıtı yok. Ha, teoriler olarak söyleyebiliriz. İşte teori bir uza- mesafeli bakış demek ya. Teoriye falan. Şimdi mesafeli bakış dediğimiz şey ne demek aslında? Kanıtlanamamış bir şey. Ve ilk sorusu aslında hep teoridir. Biz hiçbir şekilde toplumsal ilk olarak nerede başladı sorusunu bulamayız. Bulamadığımız için burada patlarız aslında yani. Patlamamız lazım. Ve bu öz sorusunda da o yüzden patlıyoruz. Şimdi diyelim ki toplumsal değil öz. Öz diye bir şey var. Öz ne abi? Öz mesela karakterin kendisi midir? Eğer full öz varsa o zaman senin iraden yok. İrade yok. O zaman özün yasaları var. Değil mi? Bu yasaları eğer bulursak biz oh çözdük. İnsan bulundu. İnsan çözüldü. Değil mi? Bulursak bunu yasalarını. Yani burada bir zincirleme kaza var gene. Yani şunu demek istiyorum aslında. Böyle bir şey olmadığı için, böyle bir sonuca ulaşamadığımız için böyle bir şey de yok demek ki. Böyle bir şey de yok. Ve öz de yok diyebiliriz. Eğer toplumsaldan gitmezsek öze. Öze sadece özden gidersek böyle bir sorunla da karşılaşırız. Şimdi iki ucu e, kötü bir değnek bu. <laughs> O yüzden e, net cevaplarını alamayacağımız bir sorunsalla karşı karşıyayız ki ne demiştim ilk başta? Olmak dediğimiz şey, bak bunu e, ontolojik tartışmalara sokmaya çalışmıyorum. Öyle bir amacım yok yani. Çok sıkıcı tartışmalar var. E, varlık felsefesini hiç sevmem. Ama benim meselem bu. Benim meselem şey. E, yani ben de bu nasıl oluşuyor? Şimdi diyelim ki gene Öz toplumsal bir şeydir. Öz yoktur, toplumsal vardır. Kültür vardır, çevre vardır, dil vardır diyelim. Gene oradan gidelim. O halde karakterimizi toplumsal inşa etti diyelim. Şimdi soru şu olacak. Peki o zaman toplumsalın da bir iradesi yok. Ay karakterin pardon. Karakterin bir iradesi yok çünkü toplumsala bağlı. Toplumsal kuralların hepsi karakterde birleşiyor. O yüzden e, karakter toplumsal bir ürünü. Dediğim gibi toplumsalda ilk kim vardı, işte hangisi kurdu falan diye bir sorun var. Şimdi diyelim ki karakter böyle bir e, iradesizliğe sahip toplumsalın içinde. O halde bu karakteri farklı kılan şey ne abi? Yani yeni şeyler, toplumsala yeni şeyler katan, değişimi e, ortaya çıkaran, tarihi tekrardan değiştiren ki tarih hiç aynı kalmamış. Bu toplumsal dediğin şey devamlı değişen bir şey. O farklılığı kuran kişi kim? Değil mi? So- o soru bitmiyor yani. Çok iğrenç bir mesele değil mi? Konuşmak ne kadar da zor yani bu konuda. Yani akıl yürütmek çok zor. Ee, şimdi bu farklılık nereden çıkıyor bunu da bilmiyoruz. O zaman karakterin içinde öz mü var? E, öz varsa toplumsal nerede var? O zaman hem toplumsal hem karakter mi var? Yani hem toplumsal hem öz mü var? Şimdi böyle diyen birkaç, böyle bir, bir zamanlar diyordum. Diyordum ki hem öz vardır hem de toplumsal vardır. Hepsinden yüzde elli yüzde elli. Şimdi burada da şöyle bir sorunla karşılaştım. Ya o zaman öz varsa yüzde kaç? Toplumsal varsa yüzde kaç? Ya bunu neye göre belirleyeceğiz? Ki eğer özü düşündüğüm zaman zaten kanıtlayamıyorum. Toplumsal düşündüğüm zaman, yani toplumsal üzerinden olmayı ya da karakteri düşündüğüm zaman gene kanıtlayamıyorum. Ama toplumsalın içinde de farklı olanın kendisini kanıtlayamıyorum. Yani bütün toplumsalı değiştiren bir olay var sonuç olarak değil mi? Değil mi? Ben bunu yanlış düşünmüyorum herhalde. Yani düz olarak sen varsın. Bir sen e, ve farklılık dolayısıyla var. Yani illa toplum değiştirmenize gerek yok tabii ki. Yani bütün adetleri, gelenekleri, görenekleri falan değiştirmenize gerek yok. Yani sonuç olarak sen varsın abi. Sen farklısın. Seni diğer şeylerden ayıran, toplumsaldan ayıran bir farklılık var en nihayetinde. Bir şekilde var. Şimdi buna da mesela şöyle bir teori de var. E, söyleyebileceğim. Bir ben var diyecek. Fichte. Fichte'nin e, transandantal idealizm üzerine konuşmalarında böyle bir ben meselesi ortaya atacak. En meşhur teorisidir. Şimdi diyecek ki mesela ben var. Ben seni düşündüğüm zaman, şimdi burada duran birini düşünüyorum ya ben.
Sonra ben bunların dışına çıkıyorum ve diyorum ki ha ben beni bunu düşünen olarak düşünüyorum. Yani ben şimdi bu aşamada düşünürken, yani ben burada düşünürken diyorum ki bunu düşünen beni düşünüyorum. Bura biraz karıştı. Şimdi tekrardan dışarı atıyorum beni. Diyorum ki buradaki ben de beni düşünen, yani karşıyı düşünen, beni düşünen beni düşünüyorum. Oo, mesele çok ağır. Dışarı çıkıyorum yine. Burayı da aldım şeyin içine. Şimdi diyorum ki ben karşıyı düşünen, beni düşünen, beni düşünen beni düşünüyorum. Yani bir böyle yansıma gibi düşün bak bunu. Hani böyle ekrana yansıyor ya, ayna yansıdığı zaman böyle sonsuza kadar gidiyor ya. Ee, işte arkada aynı olunca, önde aynı olunca e, devamlı böyle bir görüntü sonsuza kadar gidiyor ya, böyle arkalı arkalı arkalı. Onun gibi düşün. Burada Fichte diyecek ki burada bir tek değişmeyen şey, sabit kalan şey ben. Demek ki mutlak bir ben var. Yani bir öz olarak var. Öz, özcü bu. Öyle diyelim. Şu, şu an hani özcü denilemez ama işte ben özcü diyeyim burada. Özcülerden birisi. Ha diyecek ki demek ki benim benim kendimde bir ben diye bir şey var. Bir tek bu beni düşünemiyorum. Yani bu benim ne olduğunu bilemiyorum. Çünkü en başta o var. Yani en başta bir ben var ve diğerleri de onun sayesinde var. Bir tek bu beni düşünemiyorum. Hatta bu benim temsili yok. Temsilsiz. Hatta böyle bir tanımı da yok. Tanımsız. Bu şey gibi de düşünülebilir yani. Ya içimde bir şeyler var. Yani bir türlü anlatamıyorum denilen o varlığın kendisi de olabilir. Yani öyle de düşünülebilir manasında diyorum. Belki <clears throat> az önce anlattığım, e, burada sorun yaşamıştık ya karakter konusunda, toplumsal içindeki karakter konusunda, özün içindeki karakter konusunda, özün karakteri oluşturduğu konusunda sorun yaşamıştık ya. Belki bu benle işin içinden çıkabiliriz ama bu da bir anlatım değil. Yani çünkü burada temsilsiz bir, tanımsız bir şeyden bahsediyoruz. Belki bu bir soru işareti bırakabilir. Zaten ben de en başında o soru işaretine sahibim. Hiçbir şey çözmemiş olduk gene her zaman gibi. Şimdi soruna tekrar geri dönecek olursam, Ee, bizim asıl sorunsal ettiğimiz cümle bu. Olduğun gibi olmak. Şimdi bu cümleyi kullanabilmek e, o yüzden büyük sıkıntı oluşturuyor. Şimdi zaten olmayı açıklayamıyoruz. Yani sıkıntı yaşıyoruz. Bir şekilde bir sıkıntı var. Şimdi olduğun gibi olmak dediğin şeyde zaten büyük bir sıkıntı oluşmuş oluyor bu şekilde. Yani beni oluşturan şeylerden bahsedebiliyorum. Toplumsal şeyler diyorum. Tamam mı? İşte bunun içine aile, ahlak, çevre vesaire hepsi giriyor. Bütün hepsi. Aynı zamanda bilinç dışı da giriyor. Yani bundan bağımsız konuşabilir miyiz? Bilinç dışı. Yani bastırdıklarını unuttukların. Çok iğrenç yazıyorum. Bastırdıklarını unuttukların aslında bu. Bastırdığın her şey bilinç dışına gitmez sonuç olarak. Bu uzun mevzu da neyse işte böyle ufak açıklayayım. Bastırdıkların unuttukların. Yani bizim çünkü olmak dediğimiz şeyde iki figür sayabiliriz bu psikanalitik anlamda. Hem bilinç hem de bilinç dışı. Yani bilinçli olarak bildiğim şeyler ve bilinç dışında e, beni yöneten şeyler. Yani sadece travmalarım değil, anlatabiliyor muyum? Sadece yani bastırdıklarım dediğim unuttuklarım da var. Çünkü bastırdığımı unutuyorum. Neyi bastırdığımı da bilmiyorum. Yani burası çirkin bir alan olabilir. Ee, hoş olmayan arzularla dolu olabilir. Ki buranın ben yüzdelik olarak yüzde yetmişi çirkindir. Yüzde yetmişi ahlaka karşıdır be. Tamam mı? Zaten ahlaka karşı olduğu için bastırıyorsundur yani. Onu da söyleyelim. Yani bunu şaşmaz. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu olayı böyle götürdük. Tamam mı? Ben olduğum kişiyi olduğum kişi gibi olursam ne sorun çıkacak? Hadi bu bilinç dışımdakileri dışarı çıkartayım. Bütün fantazilerim. Yani bastırdığım önceki zamanki fantazilerimi dışarı çıkartıyorum. Bu olduğum gibi olmak bu yüzden çok kötü bir şey olabilir. Bunu söyleyeyim. Çünkü içinde iyi şeyler saklamıyorsun. Yani içindeki şeyler ya kötüyse aga, yani kötü tamam göreceli şeyler ama diyelim ki başkasına zarar verecek şekilde kötüyse ne yapacağız o zaman? Hadi olduğun gibi ol. Şimdi biriyle kavga ediyorsun, tamam mı? Mesela kavga ettiğinde Ee, karşı tarafı arzuları arzuluyorsun. Öldürmeyi arzuluyorsun ama yapamazsın çünkü bir sürü engel var önünde. E bundan dolayı zaten bilinç dışında onu öldürmek istiyorsun. Biz şeyi böyle açıklıyor. Yani e, toplumsal bilinç dışı teorilerinde mesela bu konuşulur. Çok tartışılır bu mesele. Yani işte normal hayatta insanlar yapamayacakları şeylerde şeyleri oyunlarda yapıyor mesela. Bu bir teoriydi. İşte bütün bilinç dışlarını orada gerçekleştiriyorlar. İnsanları rahatlıkla öldürüyorlar. İntikam alıyorlar falan. Yapamadıkları bütün her şeyi ortaya çıkarıyorlar gibi konuşmalar vardı. Şimdi şunu az önceki soruya yani örneğe tekrar geleyim yani. Bu içindeki kötü bir şeyse, zarar verecek şekilde kötü bir şeyse. Olduğum gibi olursam ne olacak peki? Ee, ya da e, içimde kötü sözler var. Yani karşı tarafı çok kıracak sözler var. Tamam, bu hep başa gelecek şeyler. Ben olduğum gibi olursam karşı tarafı da o e, söylenmesi gereken, söylenmemesi gerektiği yani ahlak sonuç olarak der ki ya iki yüzlü davran bir şekilde. Karşı tarafı kırma, saygı duy falan. Hani olur ya bu ahlak ilkeleri, erdemler falan. E, şimdi diyorum ki olduğun gibi olmak erdemini kullanayım. E, fikrimdeki şeyleri eğer karşı tarafa aktarırsam karşı tarafın kalbi kırılacak, bilmem ne olacak ve ilişki paramparça olacak. E ne olmuş oldu? Yani belki o fikirlerim yanlış olmasına rağmen sırf bu erdem ilkesi yüzünden karşı tarafı kaybetmiş oluyorum. Çünkü içimdeki fikirlerin doğru olup olmadığını nereden bileceğim? Bir de öyle bir sorun var. Heh, onu da geleyim. Yani şimdi olduğun gibi olmak dediğin şey özün içinde bir şey değil mi aslında? Şimdi benim özüm kötüyseyi geçtim. Yani benim özümdeki şeylerin doğru olduğunu, yani yüzde yüz doğru olduğunu söyleyen şey ne yani? Yüzde yüz doğru. Özündeki, özünde ne varsa yüzde yüz doğru. Bunu kanıtlayacak şey ne aga? Mesela, değil mi? E nereden biliyorsun senin özündeki şeylerin doğru olduğunu? Ki bence buradan düşünürsek zaten sıkıntıya giriyoruz ama hadi diyelim ki gene bu sözden gidelim. Bu sözün çünkü atfettiği şey insanın özü iyidir, sonradan kötüleşmiştir. Sonradan kötüleşir. Dünyaya dalar. Çünkü çok tasavvufi bir söylem. Ee, Yüzde yüz doğru olduğunu nereden bileceğiz? Bir de insan niye iyi doğuyor? İyi ne aga? Ya da iyi olduktan sonra nasıl kötü oluyor? Yani toplumsal mı bunu yapıyor? Aslında buradan bakarsak, yani bilinç dışındaki kötü arzulardan bakarsak toplumsal aslında seni iyi yere getiriyor. Çünkü diyor ki öldürme aga. Yani öldürürsen e, hapse girersin, bilmem ne olursun diye diye bir ahlak ilkesi üretiyor. Ve seni iyiye yönlendiriyor kötü bir şey varsa içinde. Mecburen. Korkudan iyiye yöneliyorsun.
Ama burada mesela yönelme nedir? Yönelim nedir mesela yani burada? Açıklaması ne? Yani bütün insanların içindeki özünün iyi olmasını kanıtlayacak bir yasa ne? Yani ne oluyor da insan kötü oluyor ya? Ya da niye kötü olarak başlayamıyor? E bilgi felsefesinde zaten bunlar bile yok. Hadi o ayrı kısım da. Sadece bu sözün nitelediği yerden gideyim diye söylüyorum.